Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kulüp kuracağız. Hemen kulüp yeri neredeydi? Tamam, buradaymış. Kulübümüzü katılmayı unutmayın. İbocan Y T diye göstereyim size. Klavye gelmedi hala. Heh. Pardon. Açıklamaya da. Evet arkadaşlar, kulübümüzü kurduk. Gereken kupa dört yüz. Daha başlamadan daha beş saniyede bir arkadaşımız katıldı kulübümüze. Şuradan ücretsiz bir şey varmış. Alalım. bin liraya aksesuar gelmiş. Hileli bir şey. Alayım. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Ben Leon'la oynayacağım. Alalım. Leon'u masladım. Bunu söyleyeyim size. Arkadaşımız bir şey yazıyor. Aha. Sen çok, çok teşekkür ederim. Evet. L O A Y. Şöyle atayım. Baga girdi şu anda. Heh, tamam.
Arkadaşımız sevinmiş. Ben de mutlu oldum. O zaman hemen hazır diyelim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma gelen herkesi başkan yardımcısı yapacağım. Onu da söyleyeyim. Şöyle alalım. Birazcık kasıyor, kusura bakmayın. Allah, öldüm. Hadi bakalım. Arkadaşıma güveniyorum ben. Kazanacağına. Ölme. Hadi be. O oynuyordu. Benden biraz daha iyi oynuyormuş demek ki. Anladım. Buraya gelelim. Ben biti seçeceğim. sekiz bit. sekiz bit, sekiz bit. Görevi de varmış. Aksesuar. Tamam. Arkadaşımız yine bir şey yazıyor. İkinci video gelecek mi? Evet. Ama farklı video gelecek. Tamam, son tur oynayalım demiş. Tamam, oynayalım o zaman. Hadi başla. Arkadaşımı sevdim bu arada. İyi bir insan gibi. Arkadaşımız bana bir yerden ulaşabilir bilirse ulaşsın. Onunla biraz mesajlaşırız. Allah Surge. Şuradan şöyle. Tamam. Ay, Surge'ün canı çok az kalmış. Öldürebilsem keşke onu. Öl Surge. Öl, öl. Şuraya atayım taretimi de.
Hayır, ben öldüm. Hadi hadi. Adam. Adamsın. Yer yüz yattı. Arkadaşlar bu serinin daha devamını gelmesini istiyorsanız kulübüme katılın. Kanalıma abone olun ve like atın. Kulübüme katılın. Hep beraber sizde de oynarım. Sizde de böyle maç yapacağım. Ama öldük maalesef. Arkadaşı buradan yazalım. Videomuzu sonlandırıyoruz artık. Bye diye. Kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, adam doğru söylüyor. Bu arada arkadaşlar ee, inşallah otuz beş abone olursun. İnşallah kardeşim. İnşallah. Hadi görüşürüz. O zaman bay bay. Şöyle çık diyelim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu kadar yaptık. Görüşürüz, bay bay.